Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir gemi nasıl yapılır onu göreceksiniz bugün. Hadi başlayalım. Öncelikle bir kağıt alıyorsunuz. Bakın ben alacağım. İki dakika alacağım. Tamam. Şunu alıyorsunuz. Böyle A dört kağıdı. Sonra bakın. Şöyle katlıyorsunuz. Gözüm oraya bakıyor. Bak. Şöyle katladım ya. Katladıktan katlıyorsunuz. Sonra bastırıyorsunuz. Daha sağlam olacak. Bir dakika. Tamam. Tamam. Aldık. Yaptık. Hazırladık. Bakın şöyle şekil aldık. Ama bunun ortası lazım. Hiç kimse bilmiyor bunu. O için şöyle katlayacağız. Bir dakika. Göstereyim. Bakın şöyle düz şekilde katlayacağız. Sona kadar. Ben katladım. Bakın şurası. Şurası orta oldu. Sonra açıyorsunuz. Bakın orada iz gözüküyor. Şöyle bir iz. Sonra buna bakın şöyle yamuk şekilde üçgen böyle yapıyorsunuz. Tamam oldu. Bakın şöyle katlıyorsunuz. Böyle böyle. Aynı şekli de diğer tarafa uyguluyorsunuz. Tamam. Aynı şekilde. Başka şey düşünmeyin, göstereceğim aynı şekilde. Sanmayın. Şöyle. Bakın şöyle bir şekil çıktı. Bakın. Şöyle olacak. Sonra Bakın şurada iki tane var ya. İki tane bakın. Bakın. İlk şunları şuradakini alıyorsunuz. Üste doğru katlıyorsunuz. Katladım. Katlıyoruz. Katla demeyecektim. Tamam, katladım. Sonra diğer tarafa da aynısını yapıyorsunuz. Tamam. Yaptım. Bakın şunu şöyle yapınca şapka şekli gibi ama hemen seviniyor. Öyle dediğim olmaz. Normalde de ama bakın şöyle şekil çıkması lazım. Benim demin gösterdiğim gibi. Sonra bakın şu taraftan gidiyorsunuz, içe doğru sokuyorsunuz. Bakın. İçe doğru soktum. Tamam. İçe doğru soktuktan sonra da içe doğru soktum ya. O zaman en zor sahne başlıyor. Bakın şöyle açıyorsunuz. Ya gözüm kapalı. Tamam, açtım. Şöyle ha, dur, dur. Şöyle kapatıp tamam, bak şöyle var ya. Şunu ha bakın şöyle. Şöyle yaptım. Bak mum yapıştırıcı da lazım. O için bakın. Şurada bir kulak kaldı. Kulakçık. Bakın. Onu alıyorsunuz. Mum yapıştırıcı sürüyorsunuz. Tam şu tarafa mum yapıştırıcı. Şuraya. Tamam. Açıyorum mum yapıştırıcıyı. Açıyorum. Açtım ve buraya sürüyoruz. Tamam. Bakın yapıştırdım ve bastırıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Bakın burada da yok. Bakın sallanıyor değil mi? Sonra oraya da koyuyorsunuz. Şuraya. Sürdüm ve yapıştırdım. Sonra böyle üçgen şekilde şey yapıyorsunuz.
Bakın üçgen şekilde böyle katlıyoruz. Şöyle tamam, ben yapayım. Göstereceğim. Tamam, bakın şöyle şekil çıkıyor. Bakın şöyle katlamam lazım. Katlamanız lazım. Sonra ters çeviriyorsunuz. Aynı şekli buraya da uyguluyorsunuz. Tamam, hazırlandı. Bakın şöyle şekil çıkıyor. Şöyle. Hemen daha bitmedi. Olmaz diye düşünmeyin. Düştü. Tamam. Alırız boşver. Sonra oradakinden ama öyle oldu ya. Bir dakika. Oldu oldu şimdi. Bakın şurada delik açılacak. Delik değil de öyle demeyin. Bakın şöyle çeviriyorsunuz. Buradan yine iki kulakçık çıktı. Böyle açıyorsunuz. Sonra eğer orası açık değilse içine mum yapıştırıcı sürüyorsunuz. Tamam. Hazır. Yapıştırdım. Bakın düz olması için şurada birleştiriyorum. Ve gemimiz hazırlanıyor. Böyle de olabilir. Şöyle de şöyle şekilde çıkar. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben kapatayım. Mum yapıştırıcıyı. Kurur çünkü. Bu kadardı. Herkese merhaba, herkese bye bye. Like atın, abone olun, görüntüleyin, zil tuşunu açın ve bye.